Merhaba arkadaşlar, ErecPiray'la yeni bir videoda karşınızdayız. Ee, Survival serisine başlayacağız dediğim gibi önceki videolarda. Şimdi server'ı ben kurduğum için çok kasıyor. İkinci kurulumda Demir kuracak. Demir.
Ama ne işte değişecek, o problem olacak.
Yok hayır, ben sana server dosyasını atarım, merak etme.
Ama başka bir bir
Bu kasma sorununu bilmiyorum beyler daha henüz. Şimdi
kap kasma sorunu hamaç oldu.
ayarları deneyeceğim ben. Bakacağım hangi ayarlar.
Hamaç mi? Kasma soru, sorunu Hamachi'den. Ben ölürsem şimdi yine lag girecek. Biz lag ge- gir- geçti de oynamaya başladık. Ben o zaman direkt odunlara yardırıyorum abi.
Ben yardırdım. Şöyle iyidir. Bu arada size öneri texture pack'i Survival Text var.
Bence siz birinci bölümü geçin Minecraft biliyorsunuz. Bir, birinci bölümü rehber olarak
Size öneri texture packs.
Texture Pack'le mi oynayacaksın? Çok tasarruf. Tasarruf.
Kalkayım şimdi dedim.
Dur ben bir texture pack'lerime bakayım.
Demir yanına çek. Demir optik.
Aa çok güzel. Oley! Demir yanına çek. Yanına çekmemi istiyorsun da yanıma çekersem lag olacak sende.
Ben çekerim ellerime.
Ben konuşuyorum valla, bak konuştum, sorun olmaz değil mi?
Çık lan. Çık. Çık. P P
Ay,
Nerede?
açık mı?
kim yanına çekti ha?
Ben.
Oraya ne yapıyorsun?
Ee, ev yapmayacak mıyız biz?
Abi ben direkt madene giriştim yalnız.
Ben de giriyorum şimdi. Bakayım nerede.
Ben kömür buldum biraz.
Ben iron buldum. Gelme lan. Git. Git, öldürürüm. Öldürürüm. Git.
Niye gelmeyeyim ki?
Gelme. Iron'larımı çalacaksın değil mi?
Yok vallahi bak alırsam en adiyim.
Al işte.
Ya siz niye iron alıyorsunuz ki? G M'de.
Al işte ya. Mal ya bu çocuk.
Mal ya bu adam. Biz ee, Cap
Oğlum survival diye bir şey var.
Cap Inventory'yi açtım bak.
Ha tamam. Tamam.
Bir dakika, ölünce itemlerin gitmiyor.
Ha, evet gitmedi.
Ama lag oluyor.
Evet, bende olmuyor.
Bende oluyor.
Sende sorun vardır.
Hayır hayır abi. Amaç olduğu için öyle. Kesme bizi. Vur bizi.
O zaman gideyim.
Yemeğiniz var mı?
İstersen gel benim Scancraft'ı şey Daggercraft'ı normal klasik server yapayım. Onunla yapalım, çekelim.
Hayır ya. İki saat onunla mı uğraşacağız? Sen de mi crafting table yaptın?
Evet.
Video devam mı ediyor? Ben onu merak ettim.
Lan lan ver şunu.
<gasps>
Ah, ah.
Kesme bak, kesme kesme kesme.
Tamam sen kesme. Sen de kesme bak.
Yunus yanına çek.
Ben video çekiyorum.
Yunus yanına çeksin.
Ay denin. O ben hiç kasmıyor.
Ben de kasıyor, vurma bak, birkaç canım kaldı.
Oğlum biriniz yanınıza çekin.
Ne güzel.
Hiçbirinizi göremiyorum.
Çok kasıyor.
O zaman o kazmayı bana atacaksın.
Abi neyse ben çıkıyorum. Çok kasıyor.
Tamam tamam. Gel.
Abi çok kasıyor işte, öldürdün ya.
Gel çektim çektim.
Abi çekince daha da çok kasacak.
Çektim şu an yanındasın.
Aynen oğlum, biriniz yanınıza çekin.
Hadi ev yapak ya. Sıkıldım. O kazmayı bana vereceksin Demir. Kurtuluşun yok.
<laughs> Sana bak kazma veririm. Vay. Al işte yine lag girdi.
Kazma benim. Asya beyazla.
Aa buldum sizi.
Al bak sana hediye kazma aldım.
Ha bana mı? Oo çok severim tahta kazma.
Al bir tane daha o zaman.
Bak ben crafting table aldım, bir de kömür aldım sana. Al.
G M'den ışık taşı alalım mı?
Lan manyak mı lan bu çocuk?
Al işte. Al bu. Vallahi mal ya.
Beyler o falan yok yani. İstediğiniz gibi uğraşabilirsiniz, o falan yok.
Ben bir şey buldum ne? Ne?
Bir dakika Demir, game moda geçsene be. Geçmeyecek bak.
Geçmek istemiyorum abi ben.
Bak mesela ben Demir Demir bana bana atamaz.
Abi
Çünkü op değil. Şu an sen
ben de mi G M'ye geçemem?
Deneyebilir miyim Game mode bir?
op değilsin ki.
Evet, top değil.
Ben deneyeyim mi, girer mi?
Girmez.
Olmaz. Op olan yok ki.
Deneyeyim mi?
Op olan yok.
Ne patladı?
Mesela bak herkes şey, bunu yaza, bunu yazamaz. Yazın bir. Yazmaz. Ama ben S yazıyorum, say. Böyle.
He. Yetkin yok diyor. Şuradaki toprakları da toplayayım.
Ne yazıyor? Bakın. Bir dakika beyler, bir şey deneyeceğim. Hemen sileceğim. Gibi ne şey ya da değilsin. Dokument bloğu çıkmıyor.
Sen G M'ye geçebiliyor musun?
Geçiyorum.
O geçebiliyor.
Bakayım bu geçiyor.
Işığa ihtiyacımız var. Birkaç tane torç alsana, işimize yarar.
Ol işte ya.
Aa tamam, bu çalışmıyor beyler. Kapatmışım. Şunu G M'ye geçip bir hemen kapat kırayım.
Full parlak yaptım, iyi mi? Hiçbir şey olmadı.
Bir şey deneyecektim.
Her yer kapkaranlık.
Bir şey denedim beyler. Özür dilerim, G moda geçtim. Sorun olmaz.
Gözükmüyor zaten.
O değil ya. G moda geçip bir çıktım. Ki oldu. Elma düşmüş. Ben bir oduncuyum.
Ne Umut?
Odunları keserim.
Odunları keserim.
Ben de odun kesiyorum.
Oha vurmuyor. Ha.
Lan öldürme öldürme öldürme.
Pardon abiciğim. Elime bak. Artistik tastı mı?
Lan vurma vurma. Bak dayak yiyeceğim. Tövbe tövbe.
Öl, ölürsün işte.
Bak şimdi ben sizi nereden bulacağım?
Teleport oldu.
T P'leneceğiz.
T P Sencont.
Alamazsın ki. Optis.
Ya opluk verin biriniz.
Oo! Mister Pack'te şey çok güzel gözüküyor. Kılıç.
Yolu ezbere biliyorum. Öldüğüm yerden geri geleceğim. Bakın yanınıza.
Mal ben seni zaten T P'ledim ya.
Lag var herifte şu an.
Skin çok güzel beyler. Hiç kimsede bu skin yok. Bakın hepsi mal.
Bende var abi.
Ay göster lan skinini. Bu mu skin?
Şeyle yapıyorum abi. Ee, su, e, şey, şey kullanıcı skin'i varmış gibi gözüküyor.
Nerede?
Şey
Öldüm.
bak şey var ya. Onun adı nedir?
Ben ki çekeceğim.
Texture Pack. Bu da benim Adventure Time'daki şey gibi gözüküyor.
Acayip oldu.
Adventure Time gibi gözüküyor.
Beyler C D isteyenler Seed. Bu.
Ne isteyenler?
Seed.
Oyunun map'ini.
C E E E D. Kadar.
Açım lan ben.
Ben aç da değilim, oç da değilim. Tövbe tövbe.
Beyler şimdiden söyleyeyim. Ben sadece demirle yaşarım. Başka kimseyle yaşamam.
Ya buldum.
Of bir anlak oldu. Lan F P S F P S on dokuz F P S'de.
Ben tünel kazıyorum burada. Diamond arıyorum, ben tünel kazdım.
Bize nasıl bakılıyor?
Creeper.
Ay ay creeper. E kim yanına çekti?
Ben çekmedim.
Abi donuyor bilgisi. Oha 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 bir şey oldu.
Şeye e, bir çare bulmam lazım.
Laga.
E, beyler bu videoluk şimdi böyle bir idare edin. Ben Minecraft silip yükleyeceğim.
Video devam mı ediyor?
Nerede lan? Görüntü R I P.
Video devam mı ediyor?
Yok etmiyor. Normal.
Ya ben de Minecraft'ta nodus yapımına bakıyordum.
Düzeldi biraz. Değil mi? Gidelim. Dın dın dın. Umut sen videoya gelmeyeceksin mi?
Burada da tek nasıl yoktur değil mi bu serverda?
Şey neydi? Yunus. Yunus. Yunus.
Ne?
Sen şey e, Hero, Herobrine yaması yapsana.
Ay. Bilmiyorum. Şşş, korktum lan Demir'den.
Ya.
<laughs>
Tekrar sonra gideriz.
Demir'e T P oldum. Demir'e <laughs> Demir Doğan abiye gelmiş. Bir şey bir koydu araya altına sıçtım.
Yunus Herobrine yaması yap.
Ben torç yapıyordum o sırada. Oturtunca korktum. Yemeği var mı?
Ya ben çıkıyorum, sıkıldım hadi.
Vurma vurma bir.
Olmadım lan, ben önden gidiyordum.
Çok belli.
<laughs> Şaşırdı Demir.
Enderman var. Yolundaki odunları kesip gidiyor. Yemek.
Ben seni göremedim lan. Neredesin?
Yemek. Oha. Aa, yemek çok garip gözüküyor. Oğlum gece oldu lan.
Demir neredesin lan?
Gece oldu. Hala videoda mıyız?
Evet. Galiba.
Ver yemek. Açlıktan öleceğim.
Beyler ben bu arada benim haberiniz olsun.
Ne buldun?
Benim ben bakın iyi izleyin. Ben galiba girdim benim. Aa, benim girmemişim. Neyse gösteririm.
Öleceğim yalnız ben.
Aa, ben de e, bir şey var.
Şu ne ağacı?
Beyler modu Minecraft neden gelmiyor derseniz survival çekeceğiz. Modu Minecraft bilgisayarım o kadar kasıyor ki ölüyor yani, ezik. Yani şimdi kasıyor, şimdi bile kasıyor modsuz. O kadar fakiriz. Şimdi ben buna RAM yükleteceğim. Yeni bilgisayar alacağım, laptop, laptop. Şimdi e, öyle düşünüyorum. Yaklaşık bir buçuk ay falan e, böyle bu bilgisayarla, ezik bilgisayarla takılacağım.
Çok açım ya. Çok fazla açım.
Ana sikeyim. Siktirmedim. Vurma, vurma.
Et lazım.
Aa, skeleton. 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 Oç skeleton.
Ben inek kesiyorum valla. Ay.
İnek, inekleri gece gece ne yapıyorsun lan sen?
Ben sabah yapmadım abi. Oha, o blok ne?
Bir şey diyeceğim beyler. Ha. Time set die.
Hmm.
Oha! Oley! Texture Pack'te balkabakları hani şu B M D var ya Adventure Time'deki. Onunki gibi gözüküyor. Kafana takınca da e, onun kafasıymış gibi gözüküyor. Çok komik.
Oh. Bacaklarım ağrıyor.
Abi videoda öyle sesler çıkartma lütfen.
Demir dedim ben.
Oha!
Videonun Skype'si yani e, video çekerken Skype.
Burada çok fazla inek var be.
Video çekerken Skype'm şudur. Skype'm bu. Diğer Skype'lerim bu. Sonra bir de şu var. Altta verdiklerim bütün hepsi şey. Şunlar video isteyen videoyu durdurup bakabilir.
Evet.
Ee, video çekecek kişi arıyorum. Bu Demir çok hoşluk yapıyor. Değil mi Demir?
Ne? Küfür etme lan.
Demir.
Ne?
Kapatabilir miyim?
Ne yapabilir misin?
Bir dakika, videoda benim sesim geliyor mu acaba? Konuşma bir dakika Demir. Deneme iki bir üç. Geliyormuş, tamam. Özür dilerim. Ben burada videoyu burada bitirelim. Evi yapıp geliriz Demir'le. Görüşmek üzere.
Evim rengarenk oldu lan.
Evet arkadaşlar. Ya. Pardon bey arkadaşlar. Ee, şey oldu, az önce yanlışlıkla bir tuşa bastım. G moda geçti. Özür dileriz. Ee, şimdi bu G mod'daki items'lar benim items'larım değil. Ben bu items'ları kendim yaptım. Şimdi G mod'dan çıkacağım. G moda girdim. Nedeni şuradan hep düşmek. Buradan. Evi yaparken hep düşüyordum. Onun için G moda geçtim, yaptım. Yapacağım, devam edeceğim. Size söyleyecektim. Ee, şimdi şu gördüğünüz şeyler,
Ben koyun buldum.
gördüğünüz bunlar. Zor zor yaptığımız için G moda geçmem gerekti. Ee, evi bitirince yine açacağım videoyu. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, döndüm. Dediğim gibi şey yapacaktım. Kendi itemlarımla yapacaktım. Ve burada bir tane delik ve şuralar kaldı. Şimdi bunları yapmak için gideceğiz. Ağaç keseceğiz. Hile yapmayı istemem. Onun için ağaç keseceğiz.
Demir bir yere set ölünce nasıl T P'leniyorduk? Hani bir kod vardı ya. Set point mi öyle bir şeydi.
Slash spawn point e, senin şeyini belirliyor. E, e, o öldüğünde doğacağın yeri.
Spawn point. Yazdım. Bakayım ölecek miyim? Ha tamam. Şimdi
İki saat versene ya.
Demir ne yapıyor bakayım?
Spawn point çek.
Demir.
Ne?
Yatağını çaldım.
Al işte. Sandıklar boş.
Seni çalayım. Sağ ol. Ee, seni chestlerin bir tanesini.
Ben de gidip koyun arayayım.
Bir tane de kapını çalayım. İyi ya. Bir sürü items'ımız oldu.
Spawn point çekeceğim ya. Şey yap, hop ver iki saniye. Nereye gitti? Ha?
Demir. Evin artık yok.
Ya abi al işte ya. Ne yap?
Baksana bir.
Ama hani kendi evlerimizde kalacaktık. Abi git ya.
Benim evim daha güzel. Öldür lan beni. Demir. Aa, aa. İtemler bende.
Git kendi evinde yaşa.
Zaten kendi evimde yaşayacağım. Senden o kadar item'ımız çaldık. Yeter de artar bile. Oley. Çok mutluyum. Bir sürü item'ım oldu. Ve artık benim bir kapım var. Kapımı da buraya koyacağım.
Kapıyı çalmış ya.
Ve odunlarım,
Toparlanmaya çalışıyor.
odunlarım var. Çok güzel odunlarım var.
Ne yapayım odunlarını ben senin?
İlk önce ben kendime bir kapı yapacağım. Sonra da bir kendime ne yapacaktım lan ben? Neyse boş. He şey.
Bir tane daha koyun bulsam tamamdır.
Ben yanlış koydum kapıları. Neyse ben bir altmış dörtlük şey yapıp geliyorum.
Videoyu durdurdun mu?
Hayır. Durduracağım.
Abi iki saniye yok verdi. Spawn point çekeyim sonra alırsın. Hop yaparsın.
Ben sana çekeyim mi? İstersen. Ben sana çekebilirim spawn point. Çekebiliyor muyuz?
Efendim?
Sana spawn point çekebiliyor muyum?
Senin olduğun yere çeker. Ben kendi yerime çekmeye çalışıyorum.
Hayır. Oo, çok seksi var. Neyse ben bir altmış dörtlük odun yapayım geleyim.
Hop.
Arkadaşlar ee, video on dokuz dakika olmuş. Hmm, burada bitirmemizin zamanı gelmiştir. Ha bu arada şuradan su aldım. üç tane demir buldum. iki tane torç buldum. İşte onlar. Suyu da buraya koyacağım. İşte ben bu evi tamamlıyorduk. Şu kadar bir şey yapabildim ancak. Hatta bir tane de e, yatağım kaldı bakın burada. Şurada. Buraya da şunu da şuraya koyacağım. Bir rahat edelim.
Yine, yine evimi yapıyorum.
İşte şu chestler bomboş. Şimdi ben bunlara iteemlarımı koyayım. Evet yani. Şimdi şu taşlar kalkacak. Yerine şu taşlar kalacak. Gelecek. Neyse ben daha uzatmayayım. Video dışında çok item yapacağız. Yani çok şeyler bulacağız. Video başlayınca hiç şey yapmayacaksınız. ErecPiray'la yeni bir videoda daha karşınızdaydık. Maalesef ki üzüntülü bir şekilde bu videonun daha sonuna, bir videonun daha sonuna geldik. Demir, Demir'e T P olacağım ve videoyu bitireceğim. T P sen kont. Evet. Demir. Az önce çok kötü bir olay yaşandı da şu ağaçlar filan yandı çakmak taşıyla.
Salak ya. Yaktı.
Ee, biz diamonds bulup geliyoruz diyecektim ama videoyu bitirmem zamanı geldi. Görüşmek üzere.